Devamını isterseniz like atın.
Biz sana bir kanal şakası yaptık abicim.
Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı?
Nesin? Ben travestiyim.
Bak akustiğe bak. Zafer ne zaman geliyor?
Köpeğisiniz yani. Bu benim kendi fikrim.
Latte derken?
Mare mare mare.
Neden kral? Adam gibi adam.
Ve fikirlere kurşun işlemez.
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Benim oğlum sakattır.
Aslanım benim ben.
Buraya kadar anladınız mı?
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selamlar. Hanginiz açtı yayını?
Alem toplamış gülü ve kurumu.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz. Ben
Selamünaleyküm reis.
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
Ronaldo ya his life.